Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sitemizin bahçesine çıktım şöyle. Buradan kara hindiba toplayacağım. Kara hindibağın faydaları saymakla bitmez sevgili izleyicilerim. Ben de bunların faydalarından yararlanmak için bugün bunları toplayacağım. Çiçeklerini kurutup çayını yapacağım. Kendisini de salatalarımda yumurtalı olarak kavuracağım. Şimdi otlarımı toplamayla başlıyorum. Şöyle bir bıçak yardımıyla toplamaya başlıyorum. Başta bir karaciğer dostu sevgili arkadaşlarım. Yeşillik bayağı gölgede olduğu için de canlı canlı. Evet, şöyle iyice çimlerin arasından topluyorum. Tazeliğine bakar mısınız? Geçen gün biraz toplamıştım. Onları salatalarda kullandım. Yine bunu da salatada kullanacağım. Şu çiçeklerini ayrıca koparıyorum. Kapatabilirsin. Kapatacağım. Evet. Toplamaya devam ediyorum. Bunları güzelce bir de sirkeli suda yıkayıp bekleteceğim sirkeli suda sevgili arkadaşlarım. Bugün 1 Mayıs emekçi işçilerimizin bayramı. Onu kutlamak için sitemizin sosyal tesislerinde arkadaşlarla toplandık. Ondan sonra da bu otları toplamaya çıktım sevgili arkadaşlarım. Kızlarımız, komşumun kızları da bana çekim yapıyor. Ay, şuradakileri de daha güzelmiş. Burası temiz arkadaşlar. Öyle kedi köpek gezmiyor. Yasak sitemizin bahçesinin bu tarafında öyle şeyleri gezdirmek. Onun için rahatlıkla toplayabilirim.
Çiçeklerini alalım. Saraçoğlu'nun sitesine girdiğinizde bunun faydalarını görebilirsiniz. Ay, şunlara bak maşallah. Maşallah. Geçenlerde yağmur yağdığında daha çoktu. Çimleri biçtikleri için bunlar sonradan çıkanlar. Tam mevsimi arkadaşlar. Kısa bir süre zaten, ömrü çok uzun değil bu otun. Şöyle saplarını da alalım. Bunları azar azar salatama karışık doğruyorum. Şu sarıları da, çiçeklerini de kurutup çayını yapıyorum. Evet arkadaşlar, şurada çamların arasında da daha iştahlı olanını buldum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu da öyle galiba. Evet. Gölgede yetiştiği için daha canlı. Şurada da var bir tane. Kızlar, bunu da çekelim. Benim burada minik kızlarım çekiyor beni. Sevgili arkadaşlarım. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ama şu değil galiba. O mu ki? Bilemedim. Neyse, bunu almayayım. Risk atmayalım. Köklerini kesip şöyle saplarını temizleyeceğim. Ve bunları bir güzelce birkaç su yıkayacağım. Sirkeli suda da beklettikten sonra azar azar salatalarımda tüketeceğim.
Normal çekimi.
Heh, normal. Geri kapat.
Şuradakiler daha iştahlı. Çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Burası dediğim gibi sitemizin bahçesi. Şöyle sizlere bir de sitemizin peyzajını gösterelim. Ağaçlar çok güzel açmış. Cıvıl cıvıl herkes dışarıda.
Efendim?
Bugün kameramanım da benim minik kızımız. Ayşe teyze sana ben çekeyim dedi ya, bunlar kameramanlık yaptılar bugün bana. Bak o karşıda da çokmuş kızlar. Evet, şöyle bir de kızlarımızı çekiyorum. Kameramanlarımı çekiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Cennet gibi bahçemiz maşallah. Şunlar. Sevgili arkadaşlarım, şunların çokluğuna, güzelliğine bakar mısınız? Kurban olduğum yaradan bu mevsimde bu kadar çok her tarafta vermiş ki bunları. İnsanlarımız demek ki faydalansın diye boşuna yaratmamış yaradan bunları. Şuradaki iştahlı çiçeklerinin canlılığı. Mucize bir bitki sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz yerde toplamanızı, faydalanmanızı isterim gerçekten. Sevgili arkadaşlarım, bugün de kara hindiba topladım. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Bugün 1 Mayıs Emekçi İşçi Bayramı sevgili arkadaşlarım. Bayramımızı kutladık arkadaşlarla, çayımızı içtik. Ondan sonra ben de bahçede şimdi bu faydalı bitkilerden faydalanmak için bunları topladım. Bugün de böyle bir video paylaşmak istedim sizlerle. Videolarımı izleyip güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.